Selamun aleyküm arkadaşlar. Bakın bugün size ne göstereceğiz. Abdullah Ustam, motoru topluyorsun.
Evet. Motor topluyoruz.
Peki bir sürpriz yapıp bize bu motoru burada çalıştırır mısın, çalıştıramaz mısın?
Çalıştırırız ya, niye çalışmıyor?
Ne zaman çalışır?
Yarım saate marş.
İyi, güzel. Abi motora ne kadar para harcadın?
altı yüz lira malzeme parası aldık.
<laughs> Ne harcadın, ne harcadın?
altı yüz T L malzeme parası.
Bayağı şanzımanı boyamışsın, kovanı boyamışsın. Ben emme manifoldunu yapmıştım.
Aynen.
Çalışacak mı merak ediyorum.
Diyor çalışıyor.
Karbüratör var.
Güzel Dyson sıktık ama.
Evet, sen kimsin? Kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar, ben yeni yedek parçacı diyebiliriz. Fatih benim ismim de. Merhaba herkese.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Çılgın. <laughs> Fatih Bey.
Çılgın mıdır?
Oo.
Ne diyorsun?
Yedek parçada üstüne yok.
Peki motorla alakalı bir şey söylüyor musun? Bu motorun ne olacak? Üstünde kalacak mı? Ne yaptın?
Bu motor muayeneden sonra arkadaşlar,
Nasıl sence topladığın motor ne olacak? Çalışacak mı? Çalışmayacak mı düzgün?
bu motor gayet güzel çalışacak. Şöyle söyleyeyim. Normalde Anadolu motorlarında belli bir zaman sonra kompresörde sekmanlarda yumbu olduğu için kompresör zayıflıyor. O da sekman kanallarının yerindeki boşluktan dolayı biz güzel bir yer açtık ona. Bir kalın sekmanını kullandık.
Eline ne oldu senin ya?
Yaktım ya.
Hangi arabada?
Hangisinde ya? Mercedes'te o radyatörünü temizle temizle temizle. En son alt tıpası çıkmıyordu.
Ele bak ya.
Bir çektim.
Bakayım.
O da bana çekti. <laughs>
Bilezik gibi olmuş elin ya. Niye dikkat etmiyorsun çalışırken?
Evet.
Niye hard çalışıyorsun?
Yani normalde bak görüyorsun şu izi. Gerekli emniyeti almışız. Ama acımadı, bu tarafa geldi. <laughs>
Ne biçim soyulmuş ya.
Hmm. Oluyor.
Acı var mı acı?
Acı yok. Daima hazır.
Diyorsun.
Aynen.
Peki motor ne harcadın? Ne yaptın? Bu distribütör kapağı aldın herhalde. Buradan az önce bir dumanlar çıktı. Şasi yaptırdık herhalde.
Ya onu şuraya şimdi bizim biliyorum peder elektrikçi babam.
<laughs> Evet.
Biz de hani böyle çat pat çat pat şeylerle uğraşmayalım diye priz yaptı bize.
<laughs>
Start stop. <laughs> Yerde basalım diye.
Kontağı açalım diye.
Aynen.
Aa, bu filtre bana tanıdık geliyor abi.
Bu Peugeot'un Citroen'i.
Peugeot bir dokuzların.
Evet.
Benzin pompası. Serum yapmışsın burada bir tane.
Aynen. Benzinimiz burada.
Devirdaim falan, şarj dinamosu falan çalışacak mı hepsi?
Çalışıyor çalışıyor işte.
Benzini çalıştıracağız.
Benzinde L P G yok. L P G'mizi iptal ettik.
Tamam, başka neler yaptın?
Başka neler yaptık? Başka bir şey yapmadık ya yani.
Sen bunu hani bayağı bir tatil yaptı bunu toplayayım derken.
Aynen, motor altı.
İki ay boyunca dükkanda yoktun hani. İki ay boyunca.
Kaça?
İki ay.
<laughs>
İki ay boyunca. İki ay. İki ay boyunca bir Anadolu motoru mu topladın sen?
Ol Oldu mu ya? <laughs> Hortum oldu mu? Hortum güzel hortum. Neyse bakalım yerine.
Arkadaşlar buji kabloları vesaire, distribütör hepsi yeni. Gördüğünüz üzere bobin yeni, filtre yeni. Zaten alayına kadar parlatmış. Bu yağ müşürü niye sıkmadı bilmiyorum.
O bilerek sıkmadım, az oradan kumlamaya gönderdik ya.
Evet.
Oranın şeyinden az yağ gelsin ki.
He. Aynen mantıklı.
Ne?
Biz burayı kumlattık arkadaşlar boyamadan önce. Yani kendine gelsin motor diye.
Evet.
Yani şu renkti. Ama Abdullah Usta içinden geçti, boyadı. Şu egzoz manifoldunu falan da takmayacağız. Böyle güzel bir ses çıkacak bunu çalıştırdığımız zaman. Ama tabii ki ne zaman?
Evet bak buradan.
Buraya bir reklam alabilirdik aslında. <laughs>
<laughs> Şimdi bak e, takipçilerin yorumlarını okuyoruz. Biz de bilgi kazanıyoruz. Biz Anadolu motoru ben hiç sökmedim. İlk defa yaptım kendi arabam diye. Şimdi biz bir altı mı bir üç mü sürekli e, çelişki içindeydik. Hatta bir tane takipçimiz yazmış.
Cengiz! Yeter yeter!
Oğlum içeriği mahvettin lan. Bırak dışarıda yaparsın onu.
Tamam.
Hava mı lan o? Mazot çıkıyor. Neyse. <laughs> Cengiz Bey.
Lan bu kadar titiz çalışıyoruz bak, temizlik bile yapıyoruz orada.
Temizlik.
Yani yeter dediğimiz temizlik artık yeter. İmanı gevredi arabanın.
Ya. Ee, ne dedik? bin üç yüz bin altı yüz motorlar arasına ayırt edemedik. Çünkü rektifiyeci de artık yeni nesil rektifiyeci herhalde. O da bilmiyor.
<laughs> Sonra
<laughs> Ben de bilmiyorum dedi. Sonra arkadaşlar bakın şurada yedi yüz on bir M A A blok sonunun kodu A A yazar ise bir üç. A B yazar ise bir altı motor oluyormuş. Bunu da takipçimiz yorumlara yazmış. Oradan öğrendik. Kendisine teşekkür ederiz. O abi kendini biliyor zaten.
başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Başka söylemek istediğim bir şey yok. Takip edin ya. Durmadan like atın. Abone olun.
Yurt dışından bize gelecek olanlar varmış kapı açıldığında. O yorumları da okuduğunu söylemişsin sana. Ben çok yorum geliyor. Bazen günde iki tane şey Mercedes gelecek ya.
Hangi yurt dışına? He, S beş falan getireceğim diyorlar. Getirin arkadaşlar. Biz sıkıntı yok.
Her türlü buradayım.
İçten yanmalı bir motor pistonu falan varsa <laughs> motorda sıkıntı.
<laughs> Civata somonsa ama niye öyle diyorsun şimdi, elektrikli arabayı beceremeyeceğimizi düşünüyorlar.
Aynen.
Ya Cengiz bak, eğer bu video sırf senin şu hava sesinden dolayı montajlayamazsam gecenin yarısı kaldırır getirir seni buraya çektiririm bu videoyu.
Sana montajlayacakmış. Şey montajlattıracakmış. Cenk. <laughs>
Ne ses ya? Evet devam edelim.
Adam aşk ile çalışıyor ya. Durduramıyoruz ya.
Tamam problem değil de hani burada bir de video çekiyoruz ya.
E veriyorsun gırbacı adamdan <laughs> çalıştırıyorsun.
Ne zaman çalışacak bu?
Biraz sonra marş yapacağız ya.
Yağını suyunu koydun mu? Hani bu arabanın yağ çubuğu nerede?
Koydum. Yağ çubuğumuz yok ya. Yağ çubuğunu sipariş ettim de edeceğim daha doğrusu.
Aha.
Ön takımla beraber bir malzeme listesi yaptım.
Evet.
Yağ çubuğunu bağlayacağız. Öyle.
Neyse arkadaşlar buraya kadar böyle güzeldi. Tabii şu an henüz aküsünü maküsünü koymuş. Şöyle göstereyim.
He şeyden kartelin
Size motorun etrafını gezdireyim şöyle.
Şöyle karbüratörü göstereyim.
Cengiz aküyle şey getirsene ya, takviye kablosunu.
Cengiz hangi bir işe koşsun?
Karbüratör Weber karbüratör bak. Orijinal. Oynanmamış yani.
Oynanmış karbüratörün farklı mı oluyor?
Ya bu değişiyor, bir yerli malı falan muhabbeti var. Bu karbüratörler daha güzel, daha iyi diyorlar.
Evet, buji kabloları yerli malı ama değil mi?
Buji kablolarımız yerli malı.
Aa, buji boş bak. Şöyle çekelim. Buji boş.
Boş marka.
Anam. Boş marka. Başka?
Distribütörünü, buji kablolarına ee, şu birkaç şu külbütör kapağını değiştirdik. Kötüydü.
Çiçek gibi duruyor.
Havalandırmasını.
Çalış çalıştıracak mısınız yoksa şimdi?
Çalıştıracağız da biraz benzin gelmesini bekleyeceğiz. Pompalayacağız.
Bu aşamaları da çekeyim bari. Bana iş yaptığınız işlerde hiç kesit almıyorsunuz dediler.
He.
Evet ustam, nasıl?
Niye usta mı olacakmış diyenler.
Bilmiyorum. Yok ya, izlemek sarıyor da zevkli.
Kimine, kimi de zevk alır.
Sen bile bazen oturup izliyorsun bizi.
Tabii canım.
Evet, bir akü nasıl patlar? Fatih hocam bir akü. <laughs> Bir akü, yanlış hatırlamıyorum değil mi Fatih?
Şimdi göreceksiniz.
Ben unutkanlık çok fazla var.
Fatih. Birazdan görürsünüz akü nasıl patlar. Şöyle biz vaziyet alalım.
Abi yapma, bir daha platin, platin yakmayalım, gözünü seveyim.
Önce elektriğimizi açalım. <laughs> Arkadaşlar şu mar şey distribütöre giden elektriği açıp kapatıyor. Babam öyle yapmış.
<laughs>
<laughs> Soldaki marş dedi, sağdaki elektrik dedi.
Ve elektriği açınca onu da anlatalım bak şimdi, öğrencilerimiz de var.
Aynen. Evet.
Anadolu motoru nasıl çalışıyor?
Şimdi azıcık şöyle yapalım. Eski sisteme dönelim. Orucumuzu bozmadan. Ana şeyle beraber geldi. Neyse.
<laughs> Orucunu bozma. Git.
Kusura bakma.
Sana korona morona, korona morona getire.
Sorry.
Dur bir dakika. Anlatsana abi ya. Nasıl oluyor şimdi bak. Buraya elektriği nasıl verdin? Niye anlatmıyorsun? Arkadaşlar bu şase yani eksi kutup.
Aynen.
Şasenin herhangi bir yerine tutturabilirsiniz. Bu da artı kutup. Marşın artısı var. Şurada gördüğünüz çıkan kara kablo mu bu?
Evet, nötr.
Bu kara kablo da nötr değil. Artı.
Şey stop ettirmek için.
Aynen artı.
Hı hı.
Buradan da bobine bir artı veriyoruz. Bobin zaten şaseyi buradan alıyor. Gördüğünüz gibi şase ve artı burada birleşiyor. Eğer bunu aktif etmezseniz, yani buna elektrik vermezseniz arkadaşlar, bobin ateşleme yapmıyor. Bobin ateşleme yapmazsa motor çalışmaz. Çünkü buji kıvılcım atmıyor. Evet, şimdi devam edelim Abdullah Ustacığım.
Hop.
Cengiz, şu bir tane şey getirsene.
Ne ustam?
Şu, şu benzinden küçük pet şişesine getir de azıcık benzin şey.
Bence farklı bir şey var onda. Ben çalıştırayım.
Bir, aa, benzin, benzin gelmiş.
Geldi benzin. Bence farklı bir şey var. Çalıştırırım istersen.
Şu an ateşleme var mı? Bir saniye.
Bujiye tutsana abi.
Ateşleme.
Yo, kapattın mı yoksa ya? E kapalı ya abicim ya.
Ateşleme yok. Neresi kapalı ya?
Bas ona. Şimdi aktif bobin.
Evet, tamam aktif de şu anda da basarken de.
Bas. Anam, şasi kablosu koptu.
<laughs>
Abi onu düzgün tak.
Hı, tamam. Ateşleme yok.
Oo, nasıl yok? Ne demek Şakir? Arkadaşlar ben buna bir el atayım.
Ateşleme yok.
Ondan sonra çekime devam edeceğim.
Burada yanlış bir şey yapmışlar.
Sen el atana kadar ben de ona bir el atayım. Sosyal mesafeyi koruyun lütfen. Arkadaşlar dün o kadar çabaladık, çalıştıramadık. Abdullah Usta geldi, bir okudu <laughs> Fatiha'yı. Bismillah. <laughs>
Buraya ihtiyacı var. Koronamızı aldım.
E çalışacak mı şimdi?
<laughs> Bakalım. Biraz geç çalışır. Sibop ayarı yok şu anda. Aksiyondan da alev ediyor.
He, onu da belirteyim diyorum.
Mangalı genelde e, karbüratörde yapıyoruz biz. <laughs> Bonfile, antrikot, kuzu közleme.
Sonunda çalıştı. O kadar uğraştık, ettik, yaptık.
Şeyin benzin deposu da büyük ama ha.
Çok büyük. Ömürlük depo abi.
Lütfen sosyal mesafeyi korur musunuz?
Tabii ki. Tabii ki.
Buna ne gibi bir film düşünüyorsun abi?
Buna ne gibi film? Üstüne koyacağız da arabanın üstüne koyacağız.
Bunu muayeneye aldıktan sonra bu motoru kaldıracağım. <laughs>
Yerine ne gelecek?
Muayeneden geçtikten sonra ne dedi, ne dedi?
Sierra motorunu koyacağım. Sierra mı? Hmm, yüz yirmi beşlik.
Oo bak, takipçilerimiz bunu bilmiyordu bak.
Arka diferansiyeli kilitleyeceğim. Silik lastik elli P S basacağım.
Abi I S O değerim berbat çıkıyor. Şöyle geçeyim. Heh.
üçte de vereceğim.
Tamam. Şimdi söyle.
Sierra motoru koyacağız arkadaşlar. yüz yirmi beşlik.
Motor niye çalışmıyormuş?
Hangi motor?
Bu. O kadar çabaladık videonun başında.
Ya e, marş dinamamız yorgun. Bir de e, babam daha önceden on iki voltu vermiş.
Korona var, korona o yüzden.
Her yere vermiş.
Ne?
Ee?
on iki volt mu?
<laughs> Her yere verince e, tevzinin e, ayrıldığı yeri yakmış.
Sonra?
Biz de döndürüyoruz döndürüyoruz boşa.
Bir takım kısa devre var.
Ateşleme yok. <laughs> Sonra tevziyi falan değiştirdik.
Sonra?
Alev başladı.
Değil mi?
Aynen.
Yani bizim kendi sorunumuz. Neyse, motoru da böyle göstermiş olalım arkadaşlar. Motorumuz çalışıyor. Bir kere daha çalıştırır mısın lütfen?
Şuraya bir zoom yapar mısın?
Yapayım. Benzin işemesini mi göstereceğim?
Yok, çıkan dumanı kesti.
Abi non bir bidon benzini bitirdi la.
Yanıyorsun Fuat abi.
sıfır üç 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 gaz veriyor, şey sıfır beş bitiyor.
Tiryaki ya.
<laughs> Çalıştır.
Aç kapabilir ha.
Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Çıkabilir.
Evet arkadaşlar, sistemimiz işte böyle şase yapabilir şu anda. Korkuyorum o yüzden.
Şase yapmaz orada.
Ona basma şey, direkt şeye bassana mıncıya.
Şu an açık mı? Buna basınca mı?
Şey, butona bas.
Butona bas, butona.
Butona bas çalışır.
Allah Allah.
Ona bas, bas, bas ona sen.
Şu an şu an var mı şey?
Var var, hepsi var, sen bas.
Var var. Butona basarsan start.
Bas bas.
Evet arkadaşlar, bir daha nasıl çalıştırdığımızı göstereyim. Hemen şuradan kontağı açıyoruz.
Bazı gezmiyor.
Ha?
Anlatmaya gerek yok, onlar görüyor zaten, sen bas.
Ondan sonra
Lan yana ya bu ya.
hiç sorma lan, ne biçim yanağı. <laughs> Motorun yağsız kalmaktan saracak. Suda koymadık ha bu. Arkadaşlar. <laughs> Ne kadar yaktın?
Abi benzinin anasını belledi ya.
İyi yaktın ama ha. Radyatör ne biçim ısındı.
Şu anda şunu şöyle tutacağım.
Ha oradan bir çivi çakalım da bir yere gitmez.
Ki şu gazda.
Benzin
Abi benzin bitti diyor.
Benzin bitti diyor.
Bitti. Bitti. Vallahi siz bir şeysiz ya.
Benzin bitti diyor. Neyiz? Neyiz?
Ha?
Neyiz?
Dehşetsiz. <laughs> Abi fan abiratörü bulmasın ha.
Bu vurma ihtimali yok ya.
Yok yok bir şey olmaz.
Evet.
Ne diyorsun motor?
Hadi koyalım şeyin üstüne de.
Motor hakkında ne diyorsun? Düşüncelerin ne?
Motor harika olmuş arkadaşlar. Böyle bir motor hayatımda ilk defa göreyim. Böyle gaz yiyen motor. <laughs>
Yakıt nasıl?
Yakın içiyor. Emmiyor yani, içiyor.
Yak.
<laughs>
Kenarına otur da bu motora neler yaptın onlardan bahset ya. Her seferinde video yarım kalıyor.
Şurayı temizleyeyim de şu dağınıklık gözükmesin ya.
Abi ne kadar güzel çalıştı ya. Ha, ne diyorsun?
Aynen ya, bu sefer ama şöyle söyleyeyim, egzozu megzozu koyup da büyük ihtimal sibop ayarı yaparız ya.
Yani egzozu yerine takıp da mı?
Aynen.
Abi ne biçim içti ya.
Ya ben anlayamadım ya. Ya karbüratörde bir ayarsızlık var.
Anlayan arkadaşlar varsa yorumlara yazsınlar.
Aynen arkadaşlar, yani bu, bu şekilde içmesi normal değil ya. Yani büyük bir çoğunluğu alev olarak egzozdan <laughs> attı.
Korkuttu seni galiba.
Çok ya abi, bu kadar ne ya?
Niye?
Çok ya.
Anadolu. Ne o? Şey, aslanı besleyen?
Yemine katlanır da bu nasıl bir yem <laughs>
<laughs> Hıçkırık tuttu beni ya.
Nasıl bir, nasıl bir yemdir kardeş?
Neyse. Durum bu. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar başka bir proje, başka bir şey yaparsak yani e, motorla alakalı çekeriz. Şimdilik Anadolu'nun motoru çalıştı mı çalışmadı mı? Anadolu motoru nasıl oldu? E, bunun partını da bu şekilde sizlerle paylaşmış olalım. E, partlar biraz uzun. E, çünkü gün gün geçiyor. üç gün arayla ben çektim bunları. Büyük bir ihtimal montajlarken hepsini bir koyacağım. E, siz de uzun bir şekilde izlemeyi zaten seviyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bununla ne cebelleştik, neler yaptık, ne yapmadık. E, onları e, buraya kadar umarım izlemişsinizdir sıkılmadan diyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Senin söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Ee, takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın.
Instagram'dakiler herkesten önce görüyor bu ya yaptıklarımızı. Onu unutmayın.
Evet, öne- önemli bir nokta. Instagram'ı takip edin. Özellikle onu söylüyoruz.
Face adreslerimizi takip edin. Oradan da sizleri bekliyoruz. Günlük yaptığımız rutin işlere videosunu çekip sosyal medya hesaplarımıza atıyoruz diyelim. Herkesi seviyoruz. Buradan herkese selamlar. Geçtiğimiz şu pandemi döneminde herkese Allah sabır versin. Bu sokağa çıkma yasaklarında. Evde kalalım diyelim. Ee, evde kalamayan emekçi arkadaşlarımıza da buradan onlara da ee, ne diyelim ya yani Allah yardımcıları olsun.
Allah yardımcıları olsun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin. İnşallah tedbirleri elden bırakmasınlar diyelim. Herkese selam olsun. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Şöyle tut da ben de ben de bir el sallayayım.
Bir el salla Kerem Usta.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.